Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma.
Kurban.
Kurban olayım diyeceksin abi.
Kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serrattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Garbın afakını sen...
Sesini biraz daha yükseltebilir misin?
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yarkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da öda etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun sende ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsünde nahmahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli. Vecd ile bin secde eden varsa taşım, her cerihanda ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh mücerret gibi yerden naşım. O zaman arşa değer belki başım. 10. kıtada biraz şey oldu.
Çok güzeldi ama. Çok teşekkür ederiz Ömer. Çok sağ olasın.
10. kıta bir sıkıntı oldu.
10. kıtaya eve varınca biraz çalışırsın. Onun da tamamlarsın inşallah.
Onu da hatırlıyordum da.
Ama güzeldi yani bu akşam Ramazan akşamı iftara doğru programında seninle beraber çok güzeldi Ömer. Çok teşekkürler.